Herkese esenlikler. Yattığın Yerden Edebiyat Parçaları Dostum adlı video kanalımızda bu videoda Tanios Kayası adlı Amin Maalouf'un tarihi romanını incelemeye çalışacağım. Amin Maalouf bildiğiniz gibi Lübnan asıllı Fransız bir yazar. Kendisi eserlerini Fransızca yazıyor ve tarihi romanlar konusunda ustalığıyla, yeteneğiyle tanınan, bilinen, sevilen bir insan. Daha önceden de Amin Maalouf'un <clears throat> Işık Bahçeleri tarihi romanını okumuştum, incelemiştim. Ayrıca roman olmayan bir kitabını da incelemiştim. Arapların Gözünden Haçlı Seferleri adlı bir kitabını. Yani bölgenin tarihine oldukça hakim, oldukça meraklı, o tarihi yazmaya çok meraklı ve de bu konuda da yetenekli bir insan ve büyük bir eksikliği doldurduğunu söylemek. Hem bölgenin içinden yetişmiş bir yazar olarak hem de bu bölgede yazılacak malzemenin çokluğu açısından düşünecek olursak bence Amin Maalouf hepimiz için bir şans. Maalouf'un bu sefer inceleyeceğimiz romanı Tanios Kayası veya Tanios Kayası Lübnan'da geçiyor. Lübnan bildiğiniz gibi Orta Doğu'nun en değişik özellikler gösteren farklı ülkesi. Genelde biz Orta Doğu'da şu tabloya aşinayızdır. Her ülkede baskın bir ideoloji veya dini mezhep vardır ve o ülkenin dinidir. Hem de diğer mezhepleri baskı altında tutar. Siyasal düşünceler için bile aşağı yukarı tek tipleştirici ve aynı zamanda baskıcıdır. Lübnan'da ise günümüzde bile baktığınızda parçalı bir yapı görüyoruz. Yani Maruniler, Dürziler, Şii Müslümanlar, Sünni Müslümanlar hepsinin anayasada belirtilmiş çeşitli hakları var. Hepsi birlikte Lübnan toplumunu birer oluşturuyorlar ve hepsinin anayasal ve siyasal hakları var. Bu durum bence Lübnan'ı Orta Doğu'nun en özgün ülkesi kılıyor. İşte Lübnan günümüzdeki bu özelliğiyle de farklı olduğu gibi geçmişte de farklı bir ülke. Şöyle ki Lübnan tarih boyunca Maruni Hristiyanların yaşadığı bir ülke, aynı zamanda Dürzilerin yaşadığı bir ülke ve de 170 kilometre boyunca Akdeniz'in doğu kıyısında uzanan bir bölgeden bahsediyoruz ve dağlık, yani Arap plakasının adeta en dağlık bölgesi. Yani tabii Yemen tarafına, güneyi kastetmiyorum. Bu dağlık alan tabii ki kontrol, her dağın olduğu yer kontrol edilmekte zorlanılır ve de aynı zamanda çevresi bir taraf deniz, bir tarafta büyük çöllük alanlarla kuşatıldığı için daha bir izole bir bölge ve bu izole ve korunaklı bölgede az sayıda insanın mensup olduğu inançlar kendini bir şekilde sığınak bulup koruyabilmiş. Ana akım inançlar tarafından ezilip, sindirilip yok edilememiş. Mesela Dürziliğe de bakacak olursanız, Dürzilik aslında bir İslam değil, Hristiyanlık değil, kendi başına ayrı bir din. Neyse işte Lübnan, Maruni Hristiyanların, Dürzilerin, Sünni Müslümanların ve Şii Müslümanların bulunduğu, adeta her vadide ayrı bir inanç, ayrı bir etnik yapının olduğu dağlık, ama dağlık deyince de böyle yani Zagros dağları gibi Ne bileyim Toros Dağları gibi değil de daha hani bölgenin ölçeğine bakacak olursanız dağlık bir bölge. Şimdi Lübnan'ın etnik, dini ve de coğrafi özelliklerinden biraz bahsedelim. Biraz da siyasal tarihinden bahsedelim. Biliyorsunuz bölge her zaman için ticaretin yoğun yaşandığı bir. Anadolu ile Mısır arasında karayolu en kolay şekilde deniz kıyısından Akdeniz'in doğusunu takip ederek kurulabilir. Ve burada kilit noktada Lübnan Dağları var. Yani bir nevi Mısır'la Türkiye arası. Aynı zamanda bu Lübnan Dağları denize doğru bir takım limanlar, liman kentlerine de korunaklı alan sağlıyor. Bunlar da tarih boyunca ta Fenikeliler zamanından beri Orta Doğu'da ticaretin en canlı yaşandığı kilit bir noktada zenginliklerin yaşandığı bir ülke olmuş. Neyse, kitap 1840'lı yıllarda çok önemli bir evrede yaşanan bir hayat hikayesini anlatıyor. Thanos denilen bir kahramanımız. 1840'lı yılların özelliği şudur. Osmanlılarla Mehmet Ali kuvvetleri mücadele ederken ortada Mısır'la Osmanlı arasındaki da Lübnan bulunuyor. Şimdi o dönemde Lübnan şöyle yönet. Osmanlı Lübnan'ı ele geçirdiğinde bir dağ mültezimliği kuruluyor. Buna dağ emirliği deniyor. Bu dağ emirleri Sünni Müslüman bir aile olarak üç bölgede hüküm sürüyor. Daha sonra da Maruni Hristiyanlığa geçiyor. 1700'lü yılların sonuna doğru. Yani Mehmet Ali ve Osmanlı arasındaki savaş patlak verdiğinde Maruni Hristiyanlardan bir emir tarafından yönetilen Lübnan'a tanı. Tabii bu yönetim yani her türlü şekilde Osmanlı'ya bağlı, dış işlerinde hiçbir temsilliği olmayan bir tür emirlik. Ve bu emirliğin altında da feodal beyler var. Feodal ağalar ve Maruni Dürzi dengesi üzerine kurulu, onların birlikte ahenkli, uyumlu, harmonik bir şekilde yaşadığı bir Lübnan görüyoruz. Mehmet Ali bölgeye giriş yapana kadar. Yani çok güzel geçiniyorlar bu iki grup. Birbirlerini kesmiyorlar, birbirleri savaşmıyorlar. Sünni Müslümanlarla da çok büyük bir çatışmaları olmuyor. Herkes işinde gücünde dağda işi falan yaşıyor. Bu arada da feodal ağalar, beyler kendi şatolarında, saraylarında, köşklerinde bir yaşam sürüyorlar. Onlar işte köylerinin, kendilerine bağlı marabaların yaşadığı köylerin sahibi, toprağın sahibi, hayvanın sahibi, her şeyin sahibi. Aynı hani Türkiye'deki toprak ağalığı düzeninin bir değişik versiyonunu düşünün. Burada bunlara şeyh deniyor. İster Maruni olsun, ister Dürzi olsun. Ve bu şeyh aileleri Lübnan emirinin, dağ emirinin altında ona bir tür tazimde bulunarak ondan gelen işte emirleri, vergileri ödeyerek kendi içinde kendi kültürünü, geleneğini, dinini yaşayarak devam ediyorlar. Yani Mehmet Ali ile Osmanlı kapışınca, İngilizler Osmanlı'yı, Fransızlar Mehmet Ali'yi tutunca 1840'lı yıllarda şöyle bir tablo çıkıyor. Maruniler Mehmet Ali'ye yakın, Dağ Emirliği Marunilerde, Dolayısıyla Mehmet Ali'ye yakın, Fransa'ya yakın, Dürziler İngilizlere yakın, Osmanlı'ya yakın. Tablo bu. İngilizler bu arada Dürzi köylerine kadar girmişler, okullar kurmuşlar. Oralarda Protestan mezhebini yayacak misyonerlik faaliyetleri gidiyorlar. Aynı zamanda tabii bu misyoner okullarının biliyorsunuz istihbarat toplama, adam yetiştirme, adam kazanma görevleri de var. Böyle gergin bir ortam. Osmanlı-Mısır Savaşı'nın içerisinde kilit noktada Dağ Emirliği'nde yaşanan bir öyküyü anlatıyor Tanios Kayalı. Thanos, Kıfaryabda denilen bir köyde dünyaya geldi. Annesi Lamia. Lamia güzelliğiyle dillere destan olmuş bir kadın. Ve köyün ağası, beyi, biz öyle diyelim ama onların dilinde şeyhinin şatosunda katip olarak, yazıcı olarak çalışan Cerios'un karısı Lamia. Ve Lamia'nın doğurduğu Thanos'un Şeyh Francis'ten, bakın Francis diyorum, Francis biliyorsunuz Hristiyan bir isimdir. Şeyh Francis'ten olduğu, yani şayası ilk günden itibaren köyü çalkalıyor zaten. Lamia'nın tabi burada bir tercih hakkı yok. Lamia adeta bir maraba. Köyün bütün herkes aslında maraba. Adeta köle statüsündeler. Neyse, Tanios büyüyor. Tam onun gençliği bu Mısır-Osmanlı Savaşı dönemine denk geliyor. Thanos bir kızı seviyor. Fakat kızı şeyhin oğlu, şeyhin nüfusunda görünen gerçek oğlu da aynı kızı almaya kalkıyor. Thanos bunlara kızıyor. İşte bu kitap aslında o dönemdeki feodal düzeni, Lübnan'daki feodal düzeni, feodal düzende yaşayan insanların hayatlarını, feodal düzenden faydalanan bu şeyh, ağa, bey, paşa, neyse işte bu tip ünvanları taşıyan kişilerin nasıl bir sömürü düzeni kurduğunu güzel gösteriyor aslında. Bunları görmek açısından bu kitabı okumak çok önemli. Ve de Thanos illa o kızı almak için ısrar ediyor ve de kızın babası da şeyhin düşmanı. Yani olaylar çetrefilleşiyor. Bundan daha ilerisine gidersem konuyu anlatmış olurum. Spoiler vermiş. İnsani olaylar, insani dramlar ve de tablolarla ilgili durumlar. Sonuçta Thanos'un hikayesi ve babasıyla yaşadığı, işte babasının gerçek babası olmadığını, Cerios'un gerçek babası olmadığını biliyor. Şeyhin oğlu olduğunu biliyor. O da Thanos. Ve de yıllarca bunun kendi içinde travmasını yaşıyor. Aynı zamanda daha sonra şeyhin oğluyla bu giriştikleri mücadelede Cerios'un çok önemli bir tavrı oluyor.
Ondan sonra olaylar ta Kıbrıs'a kadar uzanıyor. Bu arada savaş Lübnan'ı kasıp kavuruyor. O dönem 2. Beşir diye bir lider var, emir var dağda. Olaylar Thanos'la emiri bile karşı karşıya getirmek zorunda. Çok güzel bir hikaye, çok güzel örülmüş, bölgeyi çok iyi tanımamızı, anlamamızı sağlayan mükemmel bir roman yazmış Amin Maalouf.